Evet, İtalya'nın popüler tatil beldesi olan Sorrento'da insanların kadın ve erkek deniz şortuyla, bikinili veya üstü çıplak bir şekilde halkın içinde dolaşmalarını, yani plaj haricinde o kıyafetle sokakta dolaşmasını yasaklamış. Yasağa uymayanlara da beş yüz euroya kadar cezalar var. Sebep yerel halk rahatsızmış. Evet, Hristiyan bir ülkede, Müslüman olmayan bir ülkede böyle bir yaptırım uygulanıyor. Biz yüzde doksan dokuzu Müslüman olan Türkiye'de böyle bir şey yapılsın desek kıyamet koparırlar. Aslında hep söylüyorum ya, bazı şeylerin günahla sevapla alakası yok. İnanan için günah sevap, inanmayan için doğru yanlış veya nötr olan bir insan için, inanıp nötr olan bir insan için de iyi kötüdür. Günah, sevap, doğru, yanlış, iyi kötü. Bakış açısı budur. Etik değerler diye bir şey vardır. Dün Şile'deydim. Bir restorantın önünde Allah'ım ya Rabbim bir kadının giydiği bir mayo. Bakın yemin ediyorum masadaki insanların hepsi benimle aynı fikirde olmayan insanlar. Benim verdiğim siyasi partiye oy vermeyen insanlar için de çok fazla ve hepsi hani sosyetik de tabir edeceğim arkadaşlarım ama etik değerleri var. Bu ne yahu dediler, edep yahu, böyle bir rezillik olabilir mi? Yanında da bir erkek var. Bakın kadının en mahrem bölgesi neresi? Bikini bölgesi, yemin ediyorum bak anlatırken tüylerim diken diken oluyor. Tamamen ortada olacak şekilde iğrenç bir görüntü. Şimdi ve bu bir lokantanın önündeki kumsaldaki olay. Şimdi Şile sahiline dün baktım. Herkes bikini mayo, normal halkın gittiği yer. Marjinal bir yer de değil ama neticede plajın yanı, yani plaj dediğin yerden araba yolu, başka yol yok. Lokantalar var. İnsanlar lokantaların yanından geçiyorlar. Ve Allah'ım ya Rabbim, herkes çıplak. Orada kadınlar bikiniyle dolaşıyor, erkekler e, plaj şortuyla dolaşıyor. Şimdi elin İtalyanı yerel halkın rahatsızlığını dikkate alıyor. Biz dedim ya, bırak hani yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkede bunu söyleyemeyiz ama dini bir tarafa çekiyorum. İstersek işte yüzde doksan dokuzu Müslüman olmayan bir ülkede böyle bir tepki var. Ama biz buna ya da devlet buna bir yaptırım uygulasa kıyamet kopar. Sapla samanı niye birbirinize birbirine karıştırıyorsunuz? Etik değerlerin, toplumsal değerlerin Toplu alanlarda yaşamanın sorumluluğunu niye sürekli bir inanç sistemine bağlıyorsunuz? İnanan zaten öyle dolaşmaz. İnanmayan, yani inanıp etik değerleri olan da öyle yaşamaz. Ama bizim sokaklar gerçekten bikini üstü gibi büstiyerlerle dolu, kadınlarla dolu. Biraz daha tatil beldesine gidin. Mesela Bodrum'da. Evet, sokaklarda bikiniyle dolaşıyorlar ya. Çok özür diliyorum, kadın iç çamaşırı. Sütyen ve bikini arasındaki fark nedir? Adı bikini olduğu zaman farklı bir algı mı, farklı bir durum mu oluyor? Hayır, iç çamaşırı gibi bir şey. Plaj gibi. Bakın, İzzet Çapa'nın annesiyle Nişantaşı'nda karşılaşmıştım bir gün. Ki İzzet Çapa'yı biliyorsunuz yani nasıl? O annenin yani marjinal bir tip. Kadın ne dedi biliyor musun? Ya dedi, burası Nişantaşı, ben kaç senelik İstanbulluyum dedi. Plaj kıyafetiyle sokakta dolaşıyorlar dedi. Şimdi bakın, bunun şeyle alakası yok. Bu e, farklı bir şey ama hemen hükümet işte dindar bir cumhurbaşkanı var diye e, hemen dine bağlıyorlar. İrticaya bağlıyorlar, yobazlığa bağlıyorlar. Ya kardeş, çıplaklık, çıplaklığın tamam mı? Etik değerlerle alakası var. Bak elin İtalyanı diyor ki yerel halk rahatsız. E normal etik değerleri olan Müslüman, Hristiyan, Yahudi, Alevi, Sünni rahatsız olur. Bundan rahatsız olmayan da bir rahatsızlık var demektir Allah aşkına. Bakın tekrar ediyorum. Sokaklarda bikini üstüyle dolaşan veya çok açık dekolte demiyorum artık, yani çok açık çıplaklık derecesine dolaşanlardan rahatsız olmak için Müslüman, Hristiyan, Yahudi şu bu değil. Sizin etik değerlerinizin olması gerekli. Bir inanca da sahip olmanıza gerek yok. Etik değerlerinizin olması gerekli. Etik değerinin olması demek de senin ne kadar vizyonun olduğunu gösterir. Elin İtalyanı bikiniyle dolaşmayı yasaklıyor, bir de ceza koyuyor. Biz bu ülkede bunu yapsalar ortalığı kıyamet yerine çevirirler. Vay yobazlığa bağlarlar, işte inanca bağlarlar, işte yok efendim ona buna bağlarlar. Bakın bunun gericilikle ilericilikle alakası yok. İlerici olmak demek bu mudur ya? Evet, şimdi bu yasak gerçekten bende emsal teşkil etmeli. Dedim ya, dün Şile'de insanlığımdan, kadınlığımdan utandım. Ve inanın o şezlongun yanında öyle bir konsept varmış. Gitmiş bulunduk ve biz onlardan bağımsız uzaktık. on metre vardı aramızda. Mekan sahibi müdahale edemiyor. Yanlarında normal <laughs> hani bikinili başka kadınlar o kadından rahatsız oldular. Mesela o kadın Bikiniyle güneşlenip denize girip hemen gelip üstünü, üstüne bir şey alıyordu, palyo gibi falan. Onlar bundan rahatsız olup oradan kalktılar. O öyle bir mayo yani yok. Zaten arkayı anlatmıyorum. Arka tamamen ortada. Arka tamamen ortada. Ama yani diyorum ya, böyle bir şey ya, çıplak ya, inan orada e, ben tek başına olsaydım bir güvenlik görevlisi ya da polise haber verecektim. Gelin şu kadını buradan alın diye. Yani çıplak. Şimdi bunu söylediğin zaman da diyor ki sana ne kardeşim, ben insanlara gelin tesettüre mi girin diyorum. Bana ne, ben zaten kendim baş açığım ama bir şeyler var. Ama biz kendi ülkemizde etik değerleri dünyaya öğretmiş, taşımış bir ülkenin vatandaşı olarak biz kendi ülkemizde şunu yapsak yollara çıkarlar. Kusura bakmayın. Yazıklar olsun ya. Ben demiyorum size. Müslüman, Hristiyan, Alevi, Sünni ya ne olursan ol, bana ne ya? Neye inanıyorsan inan, adam ineğe tapıyor. Biz yiyoruz ya. Ama kardeşim biraz etik değerlerine sahip çık. Gerçekten ara sokaklarda, geçen dedim ya, Ali Beyköy gibi mütevazi bir semtte ve muhafazakar olan çoğunluğu bir semtte kadın bikini üstü gibi üzerine şifon sarmış, onunla dolaşıyordu genç kız. Giyinik değil işte, bir üniversitenin rektörü demiş, kardeşim demiş yani gençler giyinik gelmiyor. Hem de entel dantel bir ülke, bunu müdahale etsek demiş, bir şey aman demişler yani kıyamet kopar. Yani kadınlar adeta çıplak dolaşıyor. Ha bunu da söylediğin zaman sana ne diyorlar? Ya kardeşim bak İtalya, İtalya rahatsız olmuş. Hem de en meşhur tatil beldelerinden biri, dolaşmayacaksın diyor. Plajda dolaş, plajdan çıktığında ama üzerin bikini üstüyle dolaşamazsın. Erkeğe de diyor şeyle, deniz şortuyla dolaşamazsın diyor. Aslında bu şıklık. Aynı zamanda şıklık. Hep diyorum ya hani Atatürk kıyafet devrimi yaptı diyorlar. Ya Atatürk kıyafet devrimi yaptı. Soyunma devrimi yapmadı. Gerçekten keşke kalkma imkanı olsa Atatürk ilk önce bu saçmalıkları savunanlarla başlar mücadeleye. Evet. Ne demek istediğimi anladınız mı? Yani bakın ben tamam bana gerici yobaz diyorlar. Ben Müslümanım bir de hani dini savunuyorum diye. Aa bak o da kendi etik değerlerine sahip çıkıyor. O zaman İtalya'nın belediye başkanı da mı gerici yobaz? Halkta da en ufak bir tepki yok. Zaten halk rahatsızmış, yerel halk. Evet biz de yerel halk olarak rahatsızız. Sokaklarda, lokantalarda kadın göğüsü görmekten, kadın bacağı, hatta kadın poposu. Dün bir arkadaşım kızına şort almaya gitmiş. Bak yine böyle Yani yaşayan modern bir arkadaş. Sevdacığım şort bulamadım dedi. Kızı da var ya on beş yaşında, ay Sevda abla dedi. Bütün şortlar o kadar kısa ki bütün popo meydanda dedi. Bir tane dedi bir karış daha uzun, hani kasıktan uzun şort bulamadık dedi. Bu normal, işte benim gibi değil, modern dediğimiz bir aile. Ama etik değerleri var. Kızına şort giydiriyor ama kadın diyor ki bunun bir ölçüsü olmalı, ben giydiremem diyor. Yani biz lokantalarda kadın göğsü görmekten, kadın poposu görmekten, bir de ayağa kalkıyor komple arkasını görmekten bıktık. Plajlar zaten cidden çok kötü. Sonra bak işte İtalya'da bunu yapmış. Bunu niye anlatıyorum? Konuyu ne olur inanca, ona buna bağlamayın. Her inancın veya her inançsızlığın bir etik değerleri var. Konu bu. Etik değer, bana ne günah, sevap. Bak ben de İslam'a göre şu anda şu şeklimle günaha giriyorum. Ama bir etik değerim var benim. Ben kimseye din adına şunu yap da demiyorum. Dinine laf söyletme, sahip çık diyorum. Yoksa ibadetlerini, gereklerini yaparsın, yapmazsın, bana ne? Ama etik değerler Müslümanlık, Hristiyanlık, Yahudilik, Alevilik, Sünnilik, herkes için etik değer diye bir şey var. Bunu kaybettik. Konu bu. Ve bunları kaybedenler ve böyle kendilerini marjinal, modern zannedenler de kendilerini böyle gelişmiş ve medeni zannediyor. Madem medeniyet Batı'da yasaklandı. Hadi bakalım.